Selam herkese. YouTube'da artık ben de varım. Çünkü neden olmasın? YouTube'daki kanalımı aktif kullanma fikri bende gerçekten çok uzun süredir var. Ama sürekli önüme engeller çıkıyor. Daha doğrusu hep erteliyorum diyeyim. Ve artık ertelemenin çok boş olduğuna karar verdim. Çünkü ne kadar ertelersem erteleyeyim, ertelediğim gün asla gelmiyor. O güne asla ulaşamıyorum. Çünkü sürekli bir şeyler oluyor. Hayatımda değişiyor. Onun için gün bugün dedim ve bu videoyu yayınlamaya <laughs> karar verdim. Birazcık kendimden bahsedeceğim. Bu kanalı hangi amaçla kullandığımı anlatacağım. Ama onun öncesinde abone olursanız ve bir like yaparsanız çok mutlu olurum. Klasik girizgah dışında nasıl giriş yapabilirim diye çok düşündüm ama gerçekten bulamadım. Çünkü herhalde biz birazcık old school <laughs> kaldık ve ben standart olarak devam etmeye karar verdim. Adım İpek, otuzlu yaşlarındayım, evliyim ve bir kızım var. Ben tam bir Ankaralıyım arkadaşlar. Doğma büyüme Ankaralıyım ve Ankara aşığıyım. Gerçekten Ankara'yı benim kadar çok seven çok nadir insan tanıdım ben. Çok seviyorum. on dört yaşına kadar Ankara'da yaşadım. on dört yaşında babamı bir trafik kazasında kaybettik ve annemle Gaziantep'e taşındık. Ben liseyi Antep'te okudum. Mersin'de bir üniversite kazandım. Mersin'e geçtim ben. Üniversite üçüncü sınıftayken Work and Travel yaptım ve Amerika'ya gittim. Benim niyetim Amerika'dan dönmek değildi aslında. Dönmeyi hiç düşünmüyordum. Fakat ben de Amerika'da bir trafik kazası geçirdim ve ondan sonra dönme kararı aldım. Aslında dönmek zorunda kaldım. Bu süre zarfında annemin tayini Gaziantep'ten Hatay'a çıktı ve ben üniversiteyi bitirdikten sonra annemin yanına taşındım. Hatay'ı gerçekten çok sevdim ve annemle birlikte gelecek planlarımızı hep bu doğrultuda yapmaya karar verdik. Yani artık biz Hatay'da yaşayacağız ve bütün çevremiz, geleceğimiz, işimiz, her şeyimizi ona göre şekillendirmeye başladık. Sonra tabii eşimle tanıştım ve orada Hatay'da evlendik. Kızım Hatay'da doğdu. E tabii maalesef elimizde olmayan sebeplerden dolayı gene hayatımız taklak oldu. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde Hatay'daydık ve o süreci iliklerimize kadar yaşadık desem yeridir gerçekten. Asla hatırlamak istemediğim ama hiç de unutmak istemediğim bir gündü. O süreçte herkeste olduğu gibi bizde de çok büyük bir şaşkınlık ve bir sürü soru işareti vardı. Yani ne olacak, nasıl olacak, ne zaman olacak? O kadar çok soru işareti vardı ki biz birisini cevaplamaya çalışsak onun içinden cevaplamaya çalıştığımız sorunun içinden bir sürü soru çıkıyordu. Bu süreçte bize en mantıklı gelen şey olan Kanada vizesine başvurma seçeneğini değerlendirdik ve Kanada vizemiz çok hızlı bir şekilde onaylandı. Vize onayından sonra olaylar o kadar hızlı gelişti ki gerçekten hızına asla yetişemedik. Ben Sağlık Bakanlığı'nda psikolog olarak çalışıyordum ve istifa işlemlerine başladım. Eşim Türkiye'deki işlerini birazcık toparlamaya çalıştı ve onları devretti.
Sonra eşyaları toparlama, ne götüreceğiz, ne götürmeyeceğiz, Kanada'da ne, ne yapacağız, nereye gideceğiz, bilet alma falan derken sanırım bir ay içerisinde biz bunların hepsini yaptık ve iki Ağustos iki bin yirmi üçte Kanada'ya indik. O günden beri de biz Barrie diye bir şehirde yaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir şehir. Ben çok seviyorum. Sadece fazla sessiz. Yani eğer hareket arıyorsanız, birazcık daha eğlence arıyorsanız Barrie sizi birazcık sıkabilir. Böyle bir canlılık, bir hareket istediğimizde arada bir Toronto'ya gidiyoruz. Ama Toronto'dan döndüğümüzde ben kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki anlatamam. Yani fiziksel olarak bir şey yapmamış da olsam çok yoruluyorum. Çünkü Toronto gerçekten çok canlı, çok hareketli, yaşayan bir şehir. Gerçekten yaşayan bir şehir. Ayrıca Toronto içen de bir şehir. <laughs> Toronto böyle günlük gidip gezmek için ve geri dönmek için evet güzel bir şehir olabilir. Bir canlılık hayatına bir aksiyon katıyor olabilir ama Toronto'da yaşama fikri beni gerçekten çok korkutuyor. Toronto'nun çok güzel semtleri de var. Gene de o trafik, o insanların hareketliliği, o hız ve o kokusu beni gerçekten çok yoruyor. Yani ben Barrie'yi gerçekten çok seviyorum. Yaklaşık iki senedir de Barrie'de yaşıyoruz. Barrie'yi sevmemin bir diğer nedeni de gerçekten burada biriktirdiğimiz insanlar. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Komşularımız çok tatlılar. Herhangi bir şey olduğunda kapılarını çalıp soru sorabiliyorum ya da bir ihtiyacım olduğunda ve o anda dışarı çıkamadığımda bana hemen yardımcı olabiliyorlar. Ben bu durumun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç tanımadığınız bir ülkedesiniz. Tanımadığınız bir kültür, hiç bilmediğiniz bir dil, hiç bilmediğiniz bir işleyiş hakkında size yardımcı olan birileri var. Sorduğunuz her sorunun cevabını alıyorsunuz, her aramanın karşılığını alıyorsunuz, her mesajın cevabını alıyorsunuz. Evet, gerçekten değerli bir şey. Lüks bir şey bence ve bu lüksü yaşadığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok şanslı hissediyorum yani. Çünkü gerçekten bir insanla konuşmanın, iki merhaba demenin, selam vermenin ne kadar değerli olduğunu yalnız kaldığında anlıyorsun. Çok uzak bir ülkede yalnız başına olduğunda anlıyorsun. Buraya geldiğimizden beri eşim zaten çalışıyordu. Kızım da belli bir süre sonra, yaklaşık bir altı yedi ay sonra kreşe başladı. O süre zarfından sonra ben evde hep yalnız kalmaya başladım. Bir süre online olarak dil eğitimi aldım. Fakat bu bitince tekrardan bir yalnızlığa gömüldüm. Daha sonra iş arayışına girdim. Kendi mesleğimi yapmak istiyordum ama kendi mesleğimi yapmak için de tabii ki de denklik almam gerekiyor. Bu sürecin başlaması da birazcık uzun sürdü açıkçası. Sonra ben C V'mi düzenledim ve her yere C V dağıtmaya başladım. Kahvecilere, fast food, e, restoranlarına, işte bakım evlerine, her yere dağıttım. Bu aşamada gene komşumun bana desteğini o kadar hissettim ki anlatamam. Benim gerçekten favori komşum desem yeridir. Çünkü ben onu ne zaman arasam ulaşabiliyorum. Ne zaman mesaj atsam mutlaka cevabını alıyorum. Aynı şekilde kendisi de öyle. Kapısını çaldığımda her defasında açar. Çok tatlı bir kadın. Angie benim gerçekten meleğim olur kendisi. Bir gün gene ben C V'lerle eve dönüyordum. Evin önünde Angie ile karşılaştık. Anlattım nereden geldiğimi. Elimde C V'leri gördü ve bir tane kendisi istedi. Müdürüne söyleyeceğini Yani müdürüne sunacağını C V ve bir pozisyon var mı diye soracağını söyledi. Tabii ki ben çok mutlu oldum ama hiç ümidim yoktu açıkçası. Daha sonra herhalde bir iki üç gün sonra müdürü benimle bir iş görüşmesi yapmak istediğini söyledi ve gittim. Ne pozisyon olacağını bilmiyorum, maaşını ne başka bir şeyini. Sadece bildiğim tek şey union bir iş oldu. Union demek de bizim Türkiye'deki belediye işleri diyebiliriz buna. Yani aslında kadrolu bir iş. Çok artısı olan bir iş. Yani bizim gibi yeni gelenlerin kadar kolay Union'da iş bulması gerçekten çok zor. Benim zaten C V'min verdiğim yerler genelde yeni gelenlerin ilk başladığı yerler. Restoranlar, kahveciler, dönerciler gibi yerlerde. Böyle bir iş için C V'min alınması ve iş görüşmesine çağrılmak beni gerçekten çok mutlu etti. Burada her şeyin yavaş olduğu gibi iş görüşmesinin sonucu da bana üç hafta, üç buçuk hafta sonra geldi aslında. Yani müdürün ağzından üç buçuk hafta sonra duydum ama Ee, küçük bir sır vereyim. Ben aslında işe alındığımı bir buçuk hafta sonra öğrenmiştim. <laughs> Çünkü Angie bunu öğrenmiş, işe alındığımı öğrenmiş ve bana bir kutlama şarabı getirdi. Çok güzel, çok tatlı bir kadın gerçekten. Benim için çok değerliydi gerçekten. Ve ben Ekim'in sonunda işe başladım ve hala aynı yerde çalışıyorum. Benim için gerçekten çok rahatlatıcı bir şey oldu bu. Çünkü hem maddi açıdan eve bir katkı sağlamak hem de benim mental olarak kendimi dağıtacağım bir yer bulmak gerçekten çok değerliydi. Benim için de eşim için de iyiydi. Çünkü evde sabahtan akşama kadar duran bir kadınla en azından işle meşgul olan bir kadın çok çok farklı. Bu süreçte tabii ki ben denklik işlerimi de hallettim. Denklik işlemlerimi de yürüttüm ve e, bu süreci de ayrı bir video olarak size hazırladım. Onu da sizinle paylaşacağım. Bu sayfayı açmamın nedeni de aslında birazcık bunlardan bahsetmek ve bu süreçten sonra olan her şeyi burada paylaşmak. Hem vlog tarzında hem bilgilendirme tarzında bir şeyler paylaşmak istiyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen bir like'ını alırım. Kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.